Annemin yıllardır kullandığı kahve makinesi bir sabah aniden çalışmayı bıraktı. Tam da evde sürekli misafir ağırlamamız gereken bir dönemde hep öyle oluyor zaten. Hal böyle olunca fiyat performans ürünü bir kahve makinesine acil şekilde ihtiyaç duyduk ve hemen bir model almamız gerekiyordu. Çünkü evde gerçekten yoğun bir trafik vardı. Bu sefer kahve makinesi seçimini kardeşime bıraktım. Çünkü o daha çok Türk kahvesine yönelimi olan bir insan. Ve kendisi Karaca'nın bu su hazneli olan modelini seçti. Makineyi alırken birçok renk seçeneği vardı. Renk seçimini biraz böyle körlemesine yaptık diyebiliriz aslında. Kardeşimin ve annemin isteğiyle de bizdeki siyah rengi olmuş oldu. Yine de oldukça şık duruyor. Ürün yeni çıktığı için yorumlar sınırlıydı. Ama gördüğümüz olumlu yorumlar bizi cesaretlendirdi. Genelde şık tasarımı, fiyatına göre güzel performansı ve misafirler için pratik kullanımı yer alıyordu. Bizim için bunlar zaten yeterliydi. Siz kutu açılışını izlerken ve kahvenin nasıl yapıldığını izlerken ben makinenin olumlu ve olumsuz yönlerinden bahsetmek istiyorum. Makineye gelecek olursak kahve ayarını yapabiliyorsunuz. Bu çok hoşuma gitti. Fincan sayısını, hatta fincanın büyüklüğünü bile seçebiliyorsunuz. Ayrıca normal Türk kahvesinin yanında közde Türk kahvesi seçeneği de var. beş fincana kadar seçenek ama tabii ki bazı eksiklikleri de yok değil. Mesela dokunmatik panelini ilk başta çözemedik. Dokunmatik kısmı yeterince hassas değil. Bence biraz daha gelişime açık olması lazım. Bence ileride bu kısmı daha hassas, daha kullanıcı dostu yapılabilir. Bu haznesi de biraz gizemli. Şu an çözebildiğimiz kadarıyla kırmızı bir uyarı ışığı yanarsa su bitmiş ya da hazne tam olarak oturmamış oluyor. Ya da seçtiğiniz fincana göre o su yeterli gelmemiş oluyor. Daha fazla farklılıklarını bilen varsa yorumlarda aydınlatabilirse sevinirim. Kullandıkça zaten ben de gelişmeleri sizinle birlikte paylaşırım. Bu arada kahveyi nasıl yaptığına gelecek olursak köpük muazzam. Ona diyecek hiçbir şey yok. Sadece makinenin kullanımında biraz zorluk var. O da bugün ikinci günümüz, sanırım sık kahve yapmaktan <laughs> alıştım. Kahvenin tadını da harika yapıyor. Su dengesi harika. Böyle seyreltmiyor, sadece size su içirmiyor ya da suyu az verip size sert bir kahve sunmuyor. Ben bunlardan biraz tedirgindim açıkçası. Ama gayet iyi çıktı. Süper bence. Genel olarak memnunuz. Misafirlerimiz de çok memnun kaldı ve Türk kahvesi aşığı olan kardeşim de bunu beş yıldızla onayladı. Hem uygun fiyatlı hem de tatmin edici bir ürün. Bence ufak tefek geliştirmelerle tam anlamıyla harika olabilir. İlk izlenim olarak güzel ama biraz karakterli bir kahve makinesi. Bir sonraki üründe görüşmek üzere, hoşça kalın.